Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nus Plus Alpha'nı yükleyeceğiz. Arkadaşlar, HyperMod'u yüklüyorsunuz ilk önce. Tamam mı? Sonra geliyorsunuz Brawl Stars değişiklikleri. Burada bir uygulama var. Kurmaka basıyorsunuz ve oradaki işlem tamamlanıyor. Ve oradaki Brawl Stars Race burada tanıtılıyor arkadaşlar. Bu arada bir kere de oyun oynayacağım. <laughs> Bir dakika. 30 saniye arkadaşlar. Tıknaz Darryl'la oynayacağım. Hem Tıknaz Darryl'ı gösteren şimdi ya videomu unutmuşum. Arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Nerede Darryl? Tıknaz Darryl. Buradaki Darryl'ı göstereyim size. Sonra da videoyu bitirelim. Arkadaşlar. Şimdi dalıyor zamanlar. Gelin lan buraya. Benim yok arkadaşlar. Normal Darryl yok. Hop şöyle şimdi keselim. Hop. Şöyle. Gördüm. Hop. Biraz zaten yapacağımızı bilecek. Kestik mi? Bunun geçelim. Lan 400 burada neden yok? Parti yapıyorlar arkadaşlar. Kaçma. Nerede öldüreceğim? Ben bastım şuna. Tamam. Nerede bunlar ya? Heh, gördüm seni. Sıra sende. Sıra mı girelim? Çıkana kadar. Şuraya 2 saattir öldüremiyorum bu Poco. Oğlum siz Poco yapmışlar genç. Lan vallahi yapmışlar. Ben hadi şuradan lan durun. Arkadaşlar ya. 2 dakika sürdü lan maç. Siz adamlar almaktan. Yok artık yani. Çıkarım.
Nereye baksam gözlerim
Ay ya cevap veremeyeceğim. Arkadaşlar hadi görüşürüz.